Çandarlı Halil Paşa, Osmanlı'nın ilk sadrazamlarından biri. Çandarlı Halil Paşa, Osmanlı Devleti'nin erken döneminde önemli bir rol oynayan devlet adamlarından biridir. II. Murat ve Fatih Sultan Mehmet dönemlerinde sadrazamlık yaparak Osmanlı siyasetinde derin izler bırakmıştır. Devletin kurumsallaşmasında büyük rol oynayan Halil Paşa, özellikle diplomatik yetenekleriyle tanınır. Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul kuşatması sırasında savaş yerine barışı önererek Bizans İmparatorluğu'yla uzlaşmayı savunmuş, ancak genç padişahın kararlı duruşu karşısında etkisiz kalmıştır. Bu tutumu onun tarihte tartışmalı bir figür haline gelmesine yol açmıştır. İstanbul'un fethinden sonra Bizans'la yakın ilişkileri olduğu iddiasıyla görevden alınmış ve idam edilmiştir. Onun hikayesi devlet yönetiminde güçlü bir pozisyona sahip olmanın risklerini ve ödüllerini gözler önüne serer.